Arkadaşlar selamünaleyküm. Bugün size T P link C P altı yüz on beş gigahertz üç yüz megabit hızındaki cihazın kurulumunu yaptık. Bolat Mobilya'ya hayırlı olsun. Hasan Bolat'a. Dün gece kurulumunu yaptık bu cihazların. Ee, içeride ofisinde kullanıyor. Ee, burada altyapı yok demişler. İnternet vermemişler. Biz de altyapıyı getirdik buraya. Nereden getirdik? Şimdi size şöyle göstereceğim inşallah. Yaklaşık bin yedi yüz elli metre. Şöyle parmağımla göstereyim. Tam şu parmağımın ucundaki gördüğünüz evden karga geçti ya, onun üstünden. Tam şuradan arkadaşlar. bin yedi yüz elli metreden getirdik. Evde kırk beş megabit internet var. kırk beş megabitin kırk beş megabitten daha hızlı hatta. Evden hızlı çalışıyor değil mi burada?
Evden hızlı çalışıyor abi.
<laughs> Aynen, evde hız testi yaptık. Ee, otuz yedi otuz sekiz falan çıktı. Burada hız testi yaptık. Burada kırk beşten aşağı düşmedi. Ee, burada daha hızlı çalışıyor. Şöyle göstereyim ben size de etrafı. Hatta şurada da bakın. Bazen diyorlar arkadaşlar vericiler falan sinyal keser diye, bakın. Hemen dibimizde de vericiler var burada ki belki bir otuz tane falan var herhalde verici burada. Gayet güzel çalışıyor. Şimdi bir hız testi yapalım. Siz de gelin görün hızı. Evet arkadaşlar, şimdi hız testini yapacağım. Şu anda evde kullanan var mı acaba? Hasan? kırk falan çıkacak muhtemelen. Aynen. kırk altı, kırk yedi. Evet, hız testi bu şekilde. Upload da gayet iyi. Evde bu hızı alamadık.
Evde alamadık.
Upload'da gördüğünüz gibi gayet iyi. Arkadaşlar sormak istediklerinizi yorum olarak atabilirsiniz. Kanalıma abone olup bana destek olursanız mutlu olurum. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Şimdi bu da başlasın ve videoyu kapatayım. Siz de görün. Video da açık arka planda şu anda bir tane. Görüşmek üzere.